Merhabalar dostlar, özel bir haberle karşınızdayız. Dün Ayasofya'da Cuma namazını Kudüs Yüksek İslam Şurası Başkanı, aynı zamanda Mescid-i Aksa İmamı ve eski Kudüs Müftüsü olan Şeyh İkrime Sabri kıldırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da arkasında saf tuttu. Bunun büyük bir vefa örneği olarak özel bir anlamı bulunmaktadır. Dilerseniz başlayalım. Dönemin Diyanet İşleri Başkanı iki bin on beşte Filistin'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Cumhuriyet tarihinde Kudüs'ü ziyaret eden ilk Diyanet İşleri Başkanı olma özelliği taşıdığını da belirtelim. Mescid-i Aksa'da Cuma hutbesi vermek istedi. Fakat Ürdün'e bağlı olan İslami Vakıf buna sıcak bakmadı. Yani Ürdün buna izin vermedi. Cuma namazını Şeyh İkrime Sabri kıldıracaktı. Şeyh Sabri tam hutbeye çıkacakken bir jest yaparak Diyanet İşleri Başkanımıza hocam siz buyurun dedi. Bu sırada Diyanet İşleri Başkanı Mescid-i Aksa'da on binlerce kişiye hutbe irade ettikten sonra Cuma namazını kıldırdı. Burada Filistin basınına göre hiç mübalağa etmeden söyleyebilirim ki bütün Kudüs bu hutbeyi konuştu. Türk bir hocanın Mescid-i Aksa'da Arapça olarak hem dil hem de içerik açısından güzel bir hutbe vermesi onları etkilemişti. Şunu da söyleyelim. Burada Diyanet İşleri Başkanı'nın Mescid-i Aksa'da Cuma namazı kıldırmasından iki hafta sonra Ürdünlü mevkidaşı Cuma kıldırmak için Kudüs'e geldi. Ancak cemaatin neredeyse tamamı kendisine tepki gösterdi. Namazı kıldırmadan imam odasında iki buçuk saat kadar kilitli kaldığını belirtelim. Bununla ilgili görüntüyü de görmektesiniz. Ürdünlü bakan cemaat dağıldıktan sonra korumalarıyla dışarıya çıkabildi. Burada Diyanet İşleri Başkanı'nın beş günlük Filistin ziyaretinin tamamını Anadolu Ajansı'nın da takip ettiği belirtilmiş. Gittiği yerlerde büyük bir coşkuyla karşılandı. El Halil şehrindeki Haram İbrahim Camisi'ni ziyaret ederken Filistinliler ellerinde sancaklarla onu bayram havasında karşıladı. Burada Anadolu Ajansı binasına da bir ziyaret yapıldığı belirtilmiş. Bugün Filistinli alim Şeyh İkrime Sabri'nin Ayasofya'da cuma namazını kıldırması iki bin on beşte yaptığı bu güzelliğe karşılık bir vefa göstergesi olması açısından da oldukça önemlidir. Bu arada şunu da söyleyelim, tahmin edilebileceği gibi Şeyh İkrime'nin terörist İsrail güçleriyle başı derttedir. Sürekli Mescid-i Aksa'ya girme yasakları kendisine getirilmektedir. Netanyahu'ya yakın olan İsrail Hayom gazetesi Şeyh'in Türkiye ziyaretini bu başlıkla haber yaptı. Erdoğan terör sempatizanını ağırladı şeklinde, artık diyecek bir şey bulamıyoruz. Biraz da Şeyh İkrime Sabri'den bahsedelim. Burada bu kişinin babası Şeyh Said Sabri'dir. Fakat bu kişi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında vefat etmiştir. Daha sonra dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde ise oğlu Şeyh İkrime Sabri mübarek Mescid-i Aksa'nın hatiplerinden biri olmuştur.
Namaza gelen Kudüs ahalisini milli ve dini kimliklerini korumaları amacıyla hep birlik ve beraberliğe çağırdı. İşgale karşı durarak cemaatin dikkatini güncel meselelere çekmek suretiyle bu unvanı hak ederek taşıdı. Hatipliğinin yanı sıra Kudüs'te eğitim ve sosyal işler alanında hizmet veren çeşitli kurum ve kuruluşlardaki işlerine de devam etti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Filistin Ulusal Yönetimi kendisine Filistin Fetva Dairesi'nde görev teklif edince iki bin altı yılına kadar bu vazifeyi üstlendi. Ayrıca bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kendisine Yüksek İslam Heyeti Başkanlığı görevi de verilmiştir. üç binden fazla yazılı fetva verdiğini de belirtelim. Müslüman toplumunun meseleleri ve ihtilaflarını çözme amacıyla çok çeşitli konularda üç binden fazla fetva vermiştir. Yine İsrail vatandaşlığı almayı da yasaklamıştır. Fetvalara baktığımızda Yahudileştirme faaliyetlerine karşı Kudüs'ü savunma hedefi güden, yani vatani boyutu olan dini konuları ya da Filistin'in muhafaza etmesi gereken milli değerleri koruduğunu görüyoruz. Yine Şeyh İkrime Sabri'nin fetvalarından en büyük payı hiç şüphesiz Mescid-i Aksa almaktadır. Zira Mescid-i Aksa sadece ve sadece Müslümanlarındır ve başka hiç kimsenin bu hususta bir tasarruf hakkı yoktur. Yine iki bin bir yılında verdiği bir fetvada İslam alimlerinin icması gereği üzerine cami yapılan her toprak parçası yeraltıyla, yerüstüyle, içiyle, dışıyla, göğüyle, avlusuyla, duvarlarıyla, ağaçlarıyla ve sahip olduğu her şeyle İslami vakıftır demiştir ve aynı zamanda Mescid-i Aksa'nın batısındaki sur olan Burak Duvarı ile ilgili de açıklamalar yapmıştır. Mescid-i Aksa'yı çevreleyen bütün yapıların üzerinde onun hakimiyeti vardır. Şeyh İkrime Sabri bir diğer fetvasında ise kurtuluşunun bir gereği olarak Mescid-i Aksa'nın asla yalnız bırakılmaması adına bütün Müslümanları Kudüs'ü ziyarete çağırmıştır. Evet dostlar, genel olarak sizlere aktardık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.